Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. İman ve küfür savaşı ta insanın ilk başından kıyamete kadar devam edecek bir mücadeledir. Bu mücadele öncelikle fikir savaşı olarak başlar. İman ve küfür savaşı şeklinde. Daha sonrasında fiziksel boyuta da geçebiliyor. Özellikle amel noktasındaki kısımlarda. Eğer ki dindarlar bu manada devletleşirlerse, kendilerine ait bir orduları olursa bu çerçevede dinsizlikle o yönde bir savaş yapabiliyorlar. Zaman zaman toplumlarda fikir boyutuyla olmuş, fiziksel boyutta bir mücadele şeklinde tarih boyunca kendini göstermiş. Şu son dönemde, özellikle ahir zaman döneminde ise bu iş daha çok fikir boyutuyla bir mücadele haline gelmiş. İşte bu noktada özellikle ülkemiz şartlarında ve dünyadaki özellikle 19. asırda, 20. asırın özellikle başlarında başlayan bir komünizm denen bir belayla bu manada insanlık imtihanı oldu. Gerçi 1990 yılında yıkıldı fakat kalıntıları halen devam ediyor. Komünizmi benimseyen ülkeler halen var. Çin'de gördüğümüz üzere veyahut da Küba'da gördüğümüz üzere. Bu mücadele aslında komünizmin insanlık dünyasında bir kızıl veba gibi bir bela boyutu olduğunu bu manada maneviyatı çok rahat şekilde görebiliyor. Ülkemize de bu manada musallat oldu ve öğrenci olayları dediğimiz 70'li yıllara ait vakalar aslında bu komünizmin ülkemizin gençliğini ifsad ettiğinin bariz göstergeleridir. Bu noktada aslında komünizme karşı bir mücadeleyi ülkemizdeki bir alim başlatıyor. 1920'li yıllarda özellikle yazdığı eserlerle bu mücadelenin ilk temellerini atıyor. Bu alim Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Kendisinin yazdığı eserlerin hem gençleri uyandırması, hem bu manada itikadı bozuk insanın itikadlarını düzeltmesi, hatta bu manada komünizmin Türkiye'ye girmesini engelleyecek şekilde belli çerçevede başarılı olması aslında bir mücadelenin aslında özellikle komünizmle bir İslam mücadelesi olduğunu gösteriyor bu manada bakıldığında. Bu çerçeveye dair 1953 yılında görülmüş sadık bir rüya var. İnşallah bugün o rüyayı inceleyeceğiz, onu ele alacağız. O yıllarda Rusya'da Stalin başta bulunuyor. Bediüzzaman da o zaman 1953'te Gençlik Rehberi Mahkemesi için İstanbul'a çağrılmış. Neden? Yani gençlerimizi ifsad ediyorsun diyerek o zaman ki bazı kesimler özellikle Bediüzzaman ve talebelerine bu bir saldırıda bulunuyorlar. O zamanki üniversite gençliği artık iman hakikatleriyle tanışıp bu manada iman hakikatlerini benimsemeye başladıkları için böyle bir mücadeleyi aslında böyle bir mücadelenin olduğu gözüküyor ve mahkemeye verilerek İşin bir açıdan da başka bir açıdan bakın bir reklamı gibi bir şey de yapılmış oluyor. Fakat iş ciddi aslında. Mahkeme suçlu bulunursa hapse atılacak bir durum. Başta Demokrat Parti'nin olması Bediüzzaman ve talebelerin rahat olacağı anlamına gelmiyor o zaman. Delili de Gençlik Haberi Mahkemesi'dir. Çünkü o zamanki eski kadro diyor ki evet başa siz geçtiğiniz zaman kadrolar bizdedir diyorlar. Çünkü kadrolar tamamen doldurmuşlar. Onlara biraz da burada aslında müdahalesi var. Rüyayı gören kişi 15 yaşındaki Bediüzzaman'ın talebesi Mahmut Çalışkan'dır. Diyor ki o yıllarda diyor üstadımız sık sık bize Rusya dünyayı komünist yapmak istiyor. Komünizm öyle tehlikeli bir afet ki bunun önüne ancak Risale-i Nur set çekebilir diyordu. 1953 senesiydi diyor. Ben o sırada 15 yaşındaydım. Ben bir rüya gördüm. Rüyamda Stalin Emirdağ'ına üstadımızı öldürmeye gelmiş. Stalin üstadın oturduğu evin dış kapısından içeri girmek istiyordu. Ben, Ceylan ve Zübeyir ki bunlar da üstadın Bediüzzaman talebeleridir. Üçümüz üstadımızın kapısında bekliyoruz. Stalin üstadımızın namaz kıldığı hükümet binasının oradaki meydandan gelmeye başladı. İri yapılı, gür bıyıkları var, askeri üniformalı, omuzları beli de kemerli. Böyle görkemli şekilde geldi, geldi. Tam üstadımızın evinin hizasına gelince geri çekilmek için ani bir dönüş yaptı. Kapıda biz varız, mani olmak istedik, kollarımıza savuşturduk. O birkaç adım geriye çekildi, sonra biraz durdu, tekrar ikinci bir hamle yaptı. Bu sefer bizi kollarıyla savdı ve kapıdan içeri girdi. Biz arkasından bırakmayalım diye uğraştık ama bir türlü mani olamadık. Bahçe ile üstadımızın evi arasında 10 metre mesafe vardı. Boşluğu geçti, daha sonra merdivenlerden yukarı çıkmaya başladı. O arada da üstadımız yukarıdan aşağıya inmeye başladı. Tarihi Hayat kitabındaki resimdeki kıyafetiyle idi üstad. Sağ elinde de bir keser var. Üstadımız aşağıya iniyor, Stalin yukarı çıkıyor. Tam merdiven sahanlığında birleştiler. Üstadımız elindeki keserle Stalin'in başına vurmaya başladı. Vurdu, vurdu, vurdu. Stalin içeriye giremeden orada düşüp öldü. Ben rüyadan uyandım. Ertesi gün rüyayı Mehmet Çalışkan ağabeyime anlattım. O arada Zübeyir ağabey geldi. Zübeyir ağabey'e anlattım. O da üstada anlatmış. Üstadımız git çabuk Mahmut'u alıp gelin diyor. Zübeyir ağabey 15 dakika sonra geldi. Kardeşim gel, üstad seni çağırıyor dedi. Beraber üstada gittik. Üstadımız karyolasında oturuyordu. Elini öptüm, ayak ucuna oturdum.
Safa geldin kardeşim, sen rüya görmüşsün, nasıl gördün rüyayı anlat dedi bana. Üstadım, Stalin sizi öldürmek için gelmiş Emirdağ'ına. Biz Zübeyir Ceylan ağabey kapıda bekliyorduk. Birinci girişine mani olduk, ikinci girişine mani olamadık. Sahanlıkta karşılaştınız, sonra siz elinizdeki keserle Stalin'in başına vurmaya başladınız. Vurdunuz, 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 Stalin öldü, düştü dedim. Böyle deyince üstadımız karyolanın üstünde birden ani bir atakla iki dizi üzerine geldi. Yüksek sesle Fesubhanallah, Fesubhanallah dedi. Sonra elini kaldırdı. Bak Zübeyir kardeşim, Mahmud evladım, Risale-i Nur komünizmin belini kırdı, başını parçaladı, daha kendisini doğrultamaz. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi olarak ben gözüküyorum. Komünizmin ve dinsizliğin şahs-ı manevisi olarak da Stalin gözüküyor dedi. Rüyadaki Bediüzzaman'ın elindeki keser, Asa-yı Musa isimli eseridir ki bu eseriyle bilim adına dinsizlik yapanların iddiaların çürüklüğünü ispat eder. Onların hatalarını kafalarına vura vura gösterir. Stalin ve dünyaya yaymaya çalıştığı komünizmde güya akıl ve bilim diye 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 dinsizlik yapmaya çalıştıkları için Bediüzzaman'ın hakiki akıl ve gerçek hikmeti gösteren Asa-yı Musa isimli eseri rüyada keser olarak görünüyor. Bediüzzaman'ın talebelerinin Stalin'in ilk saldırısını beraber hareket ettiklerinde ilk anda savuşturmaları fakat ikinci seferde engel olamaları gösterir ki dinsizlikle mücadelede Nur talebelerinin ilk saldırıda başarılı olacakları fakat ikinci saldırısında o an komünizmle baş edecek ve onu öldürecek fikri bir dirayete sahip olmadıklarını gösterir. Fakat Bediüzzaman tek başına komünizmle baş edecek fikir dirayetine ve eleştirel akıl seviyesine sahiptir. Evet, eleştirildiğinde dahi yıkılmayan fikir hakikattir. Eleştirildiğinde zaaf noktaları görünen ve hatta tutarsızlık ve mantıksızlığı beliren bir fikir hayal ürünü veya zorbalıktır. Komünizm de böyle hakikatsiz bir fikir olduğu için 1990 yılı başlarında yıkıldı. Bu rüyanın ilginç bir tarafı şöyle. Rüya Şubat ayının sonlarında gözüküyor. Enteresandır. Stalin de tam 1953 yılı Şubat ayının sonlarında bir beyin kanaması geçiriyor. Ve birkaç gün içinde de ölüyor ve dünyadan ayrılıp ceza alemine gidiyor. Yani bu yönden bakıldığında rüya hem bir gerçek aleme ait bir hadise olarak bakılabilir, hem de bu manada sembolik olarak da bakıldığında ki Bediüzzaman sembolik olarak yorumluyor. Rüyanın iman küfür savaşı boyutu olarak ele alınması gerektiğini şeklinde ele almış ve bu manada bakıldığında komünizmle mücadele edecek eserin bu manada akımın özellikle Risale-i Nur hizmeti olduğunu Bediüzzaman kendisi ifade etmiş ki Risale-i Nur vasıtasıyla çok sayıda komünizme müptela olmuş kişiler iman dairesine girdikleri tarihi vakalarla da görünüyor.
Ve Cenab-ı Hak cümlemizi komünizmin, işte kapitalizmin ve bu tarz sosyalizmin ve buna benzer insanların imanını ve ahiretini mahveden bozuk akımlarına muhafaza eylesin. Hakiki imana ve hakiki İslamiyet'e ve hakiki ihsana mazhar olacak şekilde Kur'an'a hakiki bir talebe olanlardan cümlemizi kılsın. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.